Eğer bu videoyu izliyorsanız yıllardır içinizde büyüyen o tutkuya sonunda bir isim koydunuz ve motosiklete başlamaya karar verdiniz demektir. Tebrik ederiz. Heyecan ve eğlence dolu 2 günlük bir deneyime hazırsanız hadi motosiklete başlayalım. Motosiklet başlangıç seviyesi motosikletle yeni tanışacak katılımcılara yöneliktir. Bisiklet kullanma deneyimine sahip olmanız, motosiklet kullanmaya atacağınız ilk adım olan bu kurs için yeterli. Motosiklet başlangıç programında motosiklet kullanımının keyfiyle tanışacak, güvenli sürüş için gerekli bilgileri edineceksiniz. Mekanik kontroller, doğru oturuş pozisyonu, orta ve yan sehpa kullanımı, devrilen motoru kaldırma teknikleri, inme, binme, taşıma ve park çalışmaları, vites, debriyaj kavrama ve statik kullanım çalışması, denge ve ağırlık özelliklerine adaptasyon çalışmaları, referanslar, slalom, ön arka fren, dönüş teknikleri, 8 figürü, denge, yokuşta kalkış ve karışık parkur çalışmalarını uzman kadromuzla pratiğe dayalı etaplarla deneyimleyeceksiniz.